Merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Said. Kanalıma hoş geldiniz. Babamın bana bugün hediye aldığı matkabı tanıtacağım. Arkadaşlar bunu da benim iki yaşındayken aldık. Baba hala çalışıyor. Arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar birazcık aldım matkabı. Tamam yaptım. Şunu şöyle alıyoruz bir şu açıyorum. Arkadaşlar bunlar vidalama uçları gördüğünüz gibi. Bunlar da çeşit çeşit tornavida uçlarıymış, demir uçlarıymış, beton delme uçlarıymış, vidam, vidamı demiştim, takta uçlarıymış, yine uzun vidalama uçlarıymış. Çeşit çeşit somun uçlarımız var. Gördüğünüz gibi şöyle somun çıkma uçlarımız var. Arkadaşlar bunlar da şöyle yapıyor, kullanılıyor. Şu tornavidamız var burada. Şunu takıyoruz. Şunu da şöyle takıyorduk. Neyse bunu yapmayayım şimdi. Her şeyimiz çok. Bunlar da de, de, değişik değişik uçlar arkadaşlar. Burada geçtik. Gördüğünüz gibi Stanley marka sazı matkabımız bu. Bu koyarım. Arkadaşlar bu değişik güzel bir marka. Şöyle döndürmeyi küçük büyük vites. Büyük viteste arkadaşlar. Birinci viteste az. Bu şey sesi durdurma freni bunun. Ağzı şöyle yavaş döndürüp de bir saniye. Arkadaşlar şarj aletin şöyle çıkartılır bu. Gördüğünüz gibi lambası da var bunun. Matkap böyle bir şarjör, şarjörmüş. Şöyle de takılır. Şurada kilidi var. Takıyorum.
Çat sesi geldiğinde oluyor. Şöyle de şey var. Gördüğünüz gibi sarı üçler ağrı var. Sazayet şöyle bir şey. Eğer şöyleyse soğuktan çalış şarj etmiyor demektir. Şarjı az demektir. Oyu doluyor demektir. Eğer böyle yanıyorsa da dolmuş demektir. Tam yedi dakika sürüyor. Pardon, doksan dakikaydı şarj etme süresi bunun. Burada kömürsüz ve fırçasız, arkada İngilizce fırçasız yazıyor. İkisinin boynu da buydu. Sesleri de aynı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.